Herkese iyi akşamlar. Uşak'ın Aynası programı ile karşınızdayız. Uşak Haber Merkezi olarak yeni bir döneme girmeye karar verdik. Farklı bir formatta 2021 yılında sizlerin karşısında olacağız. Aslında biraz amacımız kadınlara yönelik bir şeyler yapmak. Kadınlar olarak sistemi ele geçirmek de denebilir buna. Bunun için iki tane konuğum var bugün. Öncelikle sizleri onlarla tanıştırayım. Yağmur Hanım ve Gizem Hanım var. Aynı şekilde arkadaşım da farklı bir program yönetiyor. Ve yeni editörümüz olarak Yağmur Pınar Hanım'ı sizinle tanıştırmak istiyorum. Öncelikle Yağmur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız bizlere?
Tabii ki. Yağmur Pınar, 30 yıldır Uşak'ta yaşıyorum. Uşak Üniversitesi'nin Yerel Yönetimler Bölümü ve aynı zamanda Sosyal Güvenlik Bölümünü, Adalet Meslek Yüksek Okulu'na bağlı olan bir bölümü bitirdim. Aslında editör olma gibi bir planım yoktu. Bunu şu şekilde açıklamam gerekir ki okuduğum bölümler olsun ya da hayat şartları ve Uşak'ın içerisinde yerleşik sizden biri olarak size daha çok yakınlığımı hissettiğim için daha güzel size ifade edebileceğimi, sizlerle birlikte Uşak ile başlayıp daha sonra tüm Türkiye'ye aynı olabileceğimiz bir programın başlangıcını atabileceğimizi düşündük.
Evet.
Böyle güzel bir programa beni davet ettikleri için arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Umarım her şey çok daha güzel olur. Yani doğaçlama oldu. Böyle size de çok sürpriz oldu aslında ama bence çok daha güzel olacak. Sonuçta bir şeyleri başarmak ne kadar önemli. Bunu herkese göstereceğiz ve aynı olacağız aslında baktığımız zaman. O zaman şöyle soralım. 2021 yılında neler planlıyorsunuz? Aklınızda bir şey var mı? Neler yapabiliriz hep birlikte? Açıklar mısınız? Bahseder misiniz bize bunlardan?
Öncelikle editörlüğümü de planlayarak gelmedim ben buraya. Onu açıklamak isterim. Akış içerisinde gerek edinmiş olduğum deneyimler olsun, gerek Uşak halkının içerisinden biri olarak sizlere daha iyi kendimi ifade edebileceğim ve sizleri daha iyi anlayabileceğim bir pozisyonda bulunmam olsun. Aldığım eğitimlerin mahalli idareleri yani yerel yönetimleri ilgilendiriyor ve toplumsal konular içinde sosyal güvenlik bölümünü okumuş olmamın verdiği katkılar olsun. Ki Nurullah Bey'in de özellikle bırakmış olduğu bu görevi üstlenmenin ister istemez gururuyla hareket edeceğim ve layıkıyla yerine getirebileceğim bir görev olduğunu da artık düşünüyorum.
Hayırlı olsun diyelim o zaman şimdiden.
Teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah.
Peki şöyle söyleyeyim. Şimdi toplumda birçok eksik var. Bu eksikleri düzeltmek için Uşak Haber Merkezi olarak neler yapmayı planlıyorsunuz?
Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki ailenin en küçük yapı birimi, daha doğrusu bu toplumun ve insanlığın en küçük yapı birimi ailedir. Aile içerisinde çözülmesi gereken sorunların ve sıkıntıların yaşandığı bir dönemden geçiyoruz.
Evet, fazlasıyla zor bir süreç hepimiz için.
Şimdi temel yapı taşı aile olunca otomatikman ailedeki yozlaşma, insanların artık aile içerisinde birbirine tahammülsüzlüğü ve bu tahammülsüzlük içerisinde çocukların arka planda bırakılması gibi unsurlar söz konusu olduğunda en temel yapı biriminden ele alarak düzeltebileceğimiz bir sistem karşımızda aslında. Çok güzel imkanlarımız da var. Açık konuşmak gerekirse bu konuyla ilgili olarak bazı projelerimizde artık zamanla ve yeni yıla girdiğimiz sürecin sonrasındaki süreçlerde de görmüş olacaksınız. Şöyle belirtebilirim ben size. Öncelikle eğitim sisteminin artık yürüyemez bir halde olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Aile içerisindeki eğitime çocuğa bir büyük olacağını, yani yarından sonranın büyüğü olacağını düşünerek, gerekli saygı verilerek ve gerekli ilgiyle yaklaşıldığında elimizdeki cevherlere dönüşebileceğinin farkındalığıyla hareket edilmesi gerektiğini artık gündeme getireceğiz. Aile içerisindeki zaten en büyük sıkıntılardan biri kadının şiddete maruz kalması. Bu konuda gerekli pedagog yardımları olsun, psikolojik yardımlar olsun, bu tür bize yardımcı olacak bir ekip hazırlamayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de çekimlerimiz olacak.
Evet. Yani aslında toplumun ana birimi aileye ineceğiz. Aile içinde gelişen sorunlar, ne yapılabilir? Çocuk için ne yapılabilir? Kadın için ne yapılabilir? Kadının toplumdaki yeri. Yani ana temamız öncelikle aile olacak. Sonrasında aileden sonra eğitim, sonrasında şiddet. Hani toplumdaki eksiklikleri artıya çevirmek gibi bir görev üstlendiniz sanırım. Öyle anlaşılıyor.
Kesinlikle artık olaya şimdi yuvayı dişi kuş yapar dedikleri için el atılması gerekiyor. Çünkü en küçük yapı birimimize bizim gerçekten şefkatle sarılıyor olmamız lazım.
Evet.
Öncelikle kadının kadınlığıyla barışacağı bir dönemin artık başlamasını istiyoruz. Kadınların birbiriyle olan inatlaşmasının son bulacağı, artık araya kadının merhamet ve şefkat duygusunun gireceği ve barışın artık havalanacağı, mutlu günlerin, yarınların artık bir güneş gibi doğacağı günlere merhaba demek istiyoruz.
Umarım düşündüğümüzden, düşündüğünüzden çok daha güzel olur her şey.
Teşekkür ederim.
Onun dışında çok güzel şeyler var. Farklı bir plan var mı aklınızda? Aile zaten ana olarak ekledik. Aileden başka neler var aklınızda?
Şu şekilde söyleyeyim, eğitim sistemi var. Onun dışında engelli vatandaşlarımıza yönelik yapabileceğimiz projelerimiz var.
Evet, çok güzel.
Bunun dışında eğer uygun bir toplumsal birleşmeyi, birliği eğer elde edebilirsek uyuşturucuya karşı verebileceğimiz bir savaş var. Çünkü özellikle Uşak'ta yapılanmış olan çok fazla uyuşturucu sektörüne resmen bir açılım söz konusu. Buna öncelikle bir dur dememiz gerekiyor. Çünkü bilinçli, sağlıklı beyinler ile gelişen bir toplum hedefimiz var bizim. Uyuşturucu satışı okul bahçelerine kadar düşmüş bir ülke olmamız maalesef üzücü.
Tabii ki. Yani çocuklarımızı aslında ele geçirdiler. Yani bunlar hep küçüklükten alınıyor. İleride o bireylerin de aile olacağını, anne baba olacağını düşünürsek yine aslında aynı temadan gelişen bir sürü şeye açılacaksınız. Ve bunlar gerçekleştiğinde yani daha sağlıklı bir gelecek bekliyor olacak. Aileyi, çocukları, daha güzel eğitim alınabilen bir öncelikle şehir diyelim, sonrasında ülkemizi ele alırız, örnek oluruz Uşak olarak. Yani hedeflerimiz çok güzel, hedeflerimiz çok güzel. Ve örnek, yani Uşaklılara bir örnek bir davranış olabilir bu.
Teşekkür ederim.
Hani sizin gibi birçok gencimiz de vardır. Sizden örnek olarak daha güzel şeyler yapan, yapabilecek olan insanlarla belki tanışırız, vesile olursunuz. Hani görevinize ben tekrardan hayırlı olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bize anlatmak istediğiniz, farklı söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim ben size. Normalde sistem olarak düşündüğümüzde toplumsal bir yozlaşma da söz konusu. Yani habercilerin özellikle gazetecilerin olsun, yani ülkeye ve Uşak'a aynı olabilecek kişilerin en büyük karşılaştığı sorunlardan bir tanesi mikrofonu ulaştırdığımız, yani uzattığımız takdirde konuşamayan bir insan topluluğu söz konusu.
Evet.
Bu da tamamen ister ailesel faktörler olsun, isterse ekonomik faktörler olsun, isterse siyasal olarak çekinmeler olsun. Bu tür olaylar kültürel olarak bir yozlaşmaya bizi itmiş durumda.
Evet. Yani
İnsanlar daha çok içine kapanmaya başladı, daha çok konuşmaktan korkmaya başladı. Kendi haklarını savunma konusunda eksik kalmaya başladılar. Biz haktan aldığımız bir hak ile halka tekrardan ulaşma derdindeyiz. Halk da hakkını bilirse eğer konuşmaktan zaten hiçbir şekilde çekinmeyecektir.
tabii ki yani aslında düşüncelerini rahat ifade eden bir toplum hiçbir zaman olmadık. Hep bir şeyler içimizde bastırıldı, kapatıldı. Ya acaba işimden atılır mıyım? Acaba eşim ne der? Yani bu korkuları yendiğimizde aslında bir birey olarak her şey çok daha iyi bir noktaya gelecek. Ve bunların başında işte yine eğitimden, aileden, sosyal faaliyetler, sosyal çevreden hepsinin daha güzel olduğunda, daha anlaşılabilir olduğunda ve bir kişi kendini çok daha iyi ifade edebildiğinde toplumun aslında kişinin kendi bakış açısı değişecek. Yani gazeteciler olsun, genel yani mikrofon değil, düşüncelerini bir yazıya bile dökemiyoruz genelde. Hep bir şeyler eksik, hep bir şeyler böyle yanlış gidiyor. Ve bu konudaki düşünceleriniz de yani çok güzel, çok örnek bir davranış. Onun dışında
Şöyle söyleyeyim, yani kısaca sessizliği gidermek istiyorsunuz. Bildiğim kadarıyla hayvanları koruma üzerine de projeleriniz olacak.
Hı hı. Evet.
Yani daha çok çocuklar, kadınlar, hayvanlar, yani sesi güçlü kişilere yetmeyen kişilerin sesini duyurmalarını istiyorsunuz, doğru mu?
Aslında bakabildiğimizde çocuk ağladığında sesi etrafa yankılanır. Çocuğun sesi güçsüz bir ses asla değil ya da bir kadının sesi asla güçsüz bir ses değil. Ya da hayvanlar şu an hayatımızda o kadar önemli bir yer kaplar iken hayvanların sesi asla sessiz bir ses değil. Fakat bunları baskılayarak bu hale getirenlere inat hep beraber ayaklanıp gerçekten güzel yarınlara başlamayı hedefliyorum. Ben ilk aşamada açıkçası telefon hattı üzerinden anketler ile halka ulaşmayı, daha sonraki süreçte yine gerekli röportajlar olsun ya da ihbar hatları üzerinden olsun, yine en hızlı haberin Uşak Haber Merkezi'nden duyulabileceği ve aynı zamanda gerçekten fark yaratabileceğimiz topluma kattığımız değerler ile birlikte adım attığımız bir yeni dönem düşünüyorum. Yeni bir tarih oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü sadece siyaset yaparak ya da sadece bir rant savaşıyla varılabilecek yerler sınırlı.
tabii ki öyle.
Bunun yerine sınırlarımızı genişletmemiz ve toplum olarak aslında kalkınma için, kültürel olarak bir düzeltilme için ya da insanların insan gibi yaşama hakkını savunabilecekleri bir Türkiye için, bir Uşak için hep beraber neler yapabiliriz üzerinden hareket edeceğiz.
Yani baktığımızda aslında Uşak Haber Merkezi sadece haber yapan bir alan değil. Uşak'ın sesi, işte kadınların sesi, gençlerin, ailenin, herkesin böyle toplumsal refah seviyesi ne kadar yüksek olursa onu yansıtan bir yani alan diyebiliriz. Sadece gazete olarak düşünmeyelim, sadece haber olarak düşünmeyelim. Aslında sizin aldığınız, ele aldığınız konu bu olacak.
Tabii ki toplumsal olarak sadece siyaset değil sıkıntımız. Siyaset bir şekilde çözülür ya da gerekli yollar bulunur.
Tabii ki.
Bizim için önemli olan yeni başlayacak olan güzel yarınlara toplumsal olarak adımlar atabilmek. Toplumdan her bir kesimin kendi sesini çıkartarak ve gerçekten haklarını savunarak adım atabilmesi ki sağlam bir şekilde artık oluşacak olan siyasetin de kökleri en azından sağlam oluşsun. İnsanlar kendi haklarını bilirse eğer haklarını savunmayı da öğrenirler.
Daha mantıklı, daha radikal kararlar verilir o zaman da.
Tabii ki şu an baktığınızda bunu durdurabilecek o kadar fazla faktör var ki en azından şöyle güncel olarak etrafımıza baktığımızda fakirin daha fakir, zenginin daha zengin bir hale gelmesi ve ekonomik olarak gerekli uçurumların maalesef bize dayatılarak oluşturulmuş olması yeni gelişen neslin kendini eksik hissetmesine, özgüvensiz hissetmesine ya da aradaki o uçurum farkı kapatmak için farklı yollar çizme ihtiyacına kadar gidebiliyor maalesef. Bu da kaybedebileceğimiz gençler ya da kaybedebileceğimiz çocuklar demek. Aynı zamanda şöyle baktığımızda sadece ekonomik olarak değil, kültürel olarak bize çocukluğumuzdan bu yana baskılayarak vurgulanmış ve dayatılmış olan, öğretilmiş bir çaresizlik var.
Evet.
Bu çaresizliği öncelikle kırmamız gerekecek. Çaresizlik diye bir şey yoktur. Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Dünyada çaresizseniz, dünyada çare sizsiniz.
Aslında olay tamamen kişide, bizde bitiyor.
Kesinlikle.
Kendimizi değiştirmemiz gerekiyor ve farkında olmamız gerekiyor. Yani buradan bunu anlıyoruz.
Çareyi çok uzaklarda aramayacağız. Çareyi herkes kendisinde arayacak aslında. Ve böylelikle gerçek bir toplum, tamamen artık bağımsız bir toplum, özgür bir toplum olabileceğiz.
Evet, ve bunu sevgiyle yapacağız. Yani sevgiyle yapacağız.
Kesinlikle sevgiyle yapacağız.
Çünkü yaşadığınız yeri sevmezseniz, yaşadığınız, bulunduğunuz ortamı, evinizi, ailenizi sevmezseniz, sevgisiz çocuklar olursanız ileride de bu şekilde gidecek. Yani ailede, toplumda dışlanmış çocuklar ileride de aynı şekilde bu etkiyi başkalarına yapacak. Öğrendiği şeyi annesine, babasına, ileride çocuğuna, çalışıyorsa iş yerindeki, yani üst alt diye bir şey yoktur ama altındaki kesime, çalışanına, öğretmenine, öğrencisine, herkese yapacak. Aslında olay tamamen kişinin içinde sevgiyi dışarıya çıkarması, yine yansıması olarak göreceğiz.
Kesinlikle. Tarihin bu zamana kadar bize öğrettiği tek bir şey var, o da savaşların hiçbir işe yaramadığı.
Evet.
Artık savaşlardan sıyrılıp sevgiyle, barış ile, birbirimize saygı duymayı öğrenerek atacağımız adımlar ile oluşabilecek bir gelecek, yeni bir tarih hedeflemek en güzel olacak diye düşündüm ben açıkçası.
Ki zaten şöyle bir şey var. Yani şu anda toplum öyle bir hale geldi ki çocuklar parkta oynayamıyor. Sadece hani susturulmak için bir bilgisayar, bir telefon, hani bu şekilde büyütülüyor. İster istemez bu çocuk bunu gördüğü zaman ailesinden gördüğü ne varsa zaten hani buna göre yönlenecek. Her şey ailede başlıyor. Hani bizim zamanımıza baktığınız zaman aslında çok bir fark yok aramızda şu anki çocuklarla. Ama hani oynardık, dışarı çıkmak için okuldan geldiğimizde çantamızı bırakıp dışarı çıkmak için can atardık.
Tabii ki.
Ama şu an çocuklar evet hani ders konusunda yine Çalışırdık yeri geldiğinde ama dışarı çıkmaktan zevk almıyorlar ya da bu öğretilmiyor. Neden? Çünkü dışarıda bir toplumdan korku var ya da yolda bir çocuğu gördüğünüz zaman sevmeye korkuyorsunuz. Yanlış anlarsa.
Burada en önemli aslında etkenlerden biri özellikle kentsel dönüşümlerde çocuklara yaşam alanının daha fazla sunulması konusunda kesinlikle teşvik edilmesi gerektiğine dayandığını düşünüyorum. Daha geniş oyun alanları, daha sosyal aktivite yapabilecekleri ortamların oluşturulduğu durumlarda çocuklar dışarı tekrar top oynamak için çıkabilecek. O neşeyle <laughs> ne kadar topu kesen amcalarımız olsa da <laughs> tekrardan o kesinlikle <laughs> sevinç çığlıklarının artık coşkuyla şakabileceği sokaklarımızın olmasını istiyoruz.
Ona rağmen.
Bu konuda da zaten gerekli önerileri gerekli kurumlara iletmiş olacağız. Bunun dışında şöyle baktığınızda sadece şehirsel ya da bir kentleşmeyle ilgili sorunun dışında oluşmuş olan bir de insanlardaki bir ön yargı, bir bakış açısındaki sıkıntı söz konusu. İnsanlar artık o kadar psikolojik olarak baskı altında tutuldu ki karşınızdaki insan iyi niyetli bir şey yaptığında dahi bilinç altınızda istemsiz olarak işlenmiş olan olumsuz etkiler nedeniyle siz zanlı düşüyorsunuz. Küçük bir çocuğa bir çikolata aldığınızda ya da bir başını okşadığınızda ailenin acaba ilaç mı kattı çikolataya gibi bir mesela tutumu olabiliyor. Ya da saçını okşadığınız bir çocuğa taciz ile suçlanabiliyorsunuz.
Evet,
Ha bu şöyle bir durum var. Gerçekten aramızda bütün insanlar iyi olacak diye bir durum yok. Kötü insanlar da var. Ama kötü insanlarla iyi insanları ayırt edebilecek seviyede çocuklar yetiştirirsek eğer, bu durumda bu sorunla da karşı karşıya gelmek zorunda zaten otomatikman olmayız. Yine burada aileye çok büyük iş düşüyor. Çok büyük görev düşüyor.
tabii ki. Yani ailenin çocuktan uzaklaşmaması gerekiyor aslında.
Yani saatlerce dizi izleyebiliyorsa bir aile, 3 saat oturup bir dizi izleyebiliyorsa eğer, evinde çocuğuna 10-15 dakika ayırmayı çok görüyor ya.
Ya değil mi?
Ben böyle bir şey kabul edilebilecek bir durum olarak kabul etmiyorum. Çünkü eğer sen 3 saat o diziye keyfi olarak vakit ayırabiliyorsan en azından günde 3 saat aktif bir şekilde evindeki çocuğuna da vakit ayırmak zorundasın.
Evet.
Önüne tablet koymak ya da bilgisayar sunmak, sosyal medyayı tamamen onun istediğin gibi kullan sahası haline getirmek sadece bir kaçıştır. Ki fark ederseniz eğer bu tür şeyler yapan aileler çocuklarına daha fazla hediye alan ailelerdir. Neden? Otomatikman kişi çocuğuna olan sevgisini gösteremediği için maddi açıdan ona hediyeler alarak çocuğuna gösteremediği sevgi ihtiyacını vicdanen kendini rahatlatmak için kullanıyor.
Onu o şekilde doyuruyor. Evet.
Vicdanen kendini rahatlattıkça rahatlattıkça çocuk daha fazla artık maddi açıdan hediyeleri, oyuncakları, büyüdüğünde bunlar artık evler, arabalar, yatlar, katlar şeklinde çıkabilecek tatminsiz bir geleceğin oluşmasına da sebep oluyor aslında.
Yani çocuk sevgiyi aslında bu sefer maddi şeylerde arıyor. Maneviyat eksik ancak maddi yönden doyurulmuş bir çocuk olarak çıkıyor.
Tabii daha sonra eğer siz böyle bir şeyi verirseniz bu çocuğa, benim niye telefonum şu marka değil? Ben niye bu marka ayakkabı giyemiyorum? Ya da benim kullandığım araba niye düşük model? Gibi şeylerle ilerleyen dönemlerde bunlar daha da büyüyerek tatminsiz bir nesil olarak, mutsuz bir nesil olarak devam edecek maalesef bir tohum atılmış durumda.
Evet.
Bu tohumu kökten çözmek, yani sökmek aslında bizim ilk olarak yapmamız gereken şey.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kadına şiddete yönelik de yalnız değinmemiz gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii.
Erkekler olsun, kadınlar olsun, şöyle bir gerçek var ki insanlar hayatları boyunca bazı şeylerden geçebiliyorlar. Bazı edindikleri deneyimler olabiliyor. Erkek olsun, kadın olsun, karşınızdaki insanı severek ya da karşınızdaki insana güven aşılayarak yaklaştığınız takdirde eğer gerçekten samimi bir yaklaşım söz konusuysa bu yerinde bir tutum, ama samimi değil de karşı taraftan faydalanmak için yapılan bir işlem söz konusuysa bu durumda bir kadının ya da bir erkeğin saçını dahi okşamak kesinlikle çocuk istismarıdır. Siz orada o kişilerin içerisinde sessiz kalmış çocuğa direktmen saldırıda bulunuyorsunuz. Şöyle söyleyebilirim ben size. Şu an toplumda gördüğüm kadarıyla sadece kadına yönelik bir şiddet değil, erkeğe yönelik de bir şiddet var.
Tabii ki.
Gerçekten erkeğe yönelik de bir şiddet var. Buradan en güzel kalkınışı el ele tutuşarak ve gerçekten birlik olarak atabileceğimiz adımlar doğrultusunda artık düzene sokabileceğimiz bir ortam oluşması gerekiyor.
Aslında daha sağlıklı bir toplum, her şeyin bilincinde olan, ayrım olmadan kadın, erkek, çocuk, hayvan değil. O içimizdeki kötü niyeti, kötü düşünceleri atıp onun yerine daha sevgiyle, daha barışçıl, daha şefkatli ve merhametli bir yaklaşım. Herkese karşı bu şekilde bir yaklaşım, bir tutum sergileyeceğiz.
Kesinlikle. Bunun dışında doğayla ilgili de yine yaptırımlarımızın olacağını düşünüyorum ben. Gerekirse bununla ilgili olarak toplumsal yapabileceğimiz faaliyetlere de geçiş yapılabilir. Biliyorsunuz ki şu anda gündemde kurumakta olan bir Türkiye, ağaçsız kalmakta olan bir Türkiye söz konusu.
Evet.
Biz istiyoruz ki mesela belediyenin yapmış olduğu bu yol kenarlarındaki toprak bölümlerde kiraz ağaçları yetişsin. O çocuklar o dallardan kirazlar koparsın.
Evet. Yol kenarlarında.
Meyveler yetişsin yol kenarlarında. Halk birbirine paylaşabileceği, sevebileceği ve aynı zamanda sevdirebileceği bir şehre kavuşsun.
Yani tamamen zaten şöyle yollarda belki de aç olan insanlar var. Onlara bile fayda sağlar bu. Biz isteriz ki hani herkese ulaşalım, herkese yardım edelim. Bazen bu mümkün olmuyor ama söylediğiniz bu şekilde bir meyve ağacı, dikilen en ufak bir ağaç bile onlarca insanı belki de fayda sağlar. Yani bunu gerçekleştirebilirsek şayet yarına daha güzel, daha yeşil bir toplum bırakmış olabiliriz.
Yeşilin faydasını gün geçtikçe insanlar anlamaya başladı. Şu an şöyle bir gerçek var ki doğa insanoğlu çekildiği takdirde otomatikman kendini yenileyebilen bir potansiyele sahip.
Evet.
İnsan eğer yaratılmış en üst mahlukat olarak dünyaya geldiyse bunların yönetimiyle de kendini aslında mesul tutarak hareket etmesi gerekir. Yakıp yıkmak, yok etmek yerine yapıp dikmek, çoğaltmak ve güzellikler üzerine artık yürümeyi hedeflemek zorundadır. Bu şekilde bir düzen güzel olacak diye düşünüyorum ben.
Umarım 2021'de o zaman bizi, Uşak'ı, daha sonrasında Türkiye'yi çok güzel şeyler bekliyor. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Yağmur Hanım? Ya da Gizem Hanım, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Yani şu an için gerçekten çok güzel ve çok değerli bir katkı sağlayacağınıza inanıyorum Uşak'a.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Onun haricinde daha deminki cümle üzerine konuşalım dilerseniz. Hani susmak dediğimiz hayvanların, bebeklerin ya da kadınların susmak dediğimiz konusunu aslında şu şekilde açabilirim. Bir bebeği ağladığında gördüğünüzde ya da yani bunun sesini duyduğunuzda neden ağladığını bilmezsiniz. Ya da bir köpeğin, bir kedinin havlamasında, miyavlamasında neden olduğunu bilmeyiz. Belki canı yanıyor. Yani ses çıkartıyorlar ama aslında insanlara sesini duyuramama kısmı aslında bu yönde.
Evet.
Ya da bir kadın, bir kadının çığlığı. Hani insanlar bazen şu düşünceye bile giriyor. İşte komşusundan bir kadının bir bağırışını duyuyor. Onlar evliler. Zaten işte hani karışmak olmaz.
Evet.
Evet, kapı kapatıldığında biz karışamayız düşüncesi.
Evet.
Şöyle bir durum oluyor bunda da aslında bebek hep ağlayan olarak bilinmiş. Gülümseyen bebekler ya da neşeli artık gülümseyen seslere yabancılaşmışız. Ağlayan bir bebek çok yadırgatmıyor insanı. Ya da bir hayvan doğası gereği çıkarabildiği seslerle kendini insanlara ifade etmekte kısıtlı kalabiliyor. İmdat ya da yardım edin, kötüyüm ya da açım diyemiyor maalesef.
Kadın da şu anki toplumun artık vermiş olduğu baskılar dolayısıyla eşiyle arasındaki oluşan özellikle ekonomik sıkıntılar nedeniyle birbirlerine ifade edememeleri kendilerini otomatikman bir çatışmaya sebep oluyor ve bu çatışmada kadın daha çok konuşan, daha çok konuşan olduğu için kadının sesi daha çok çıkıyormuş gibi geliyor. Ama burada aslında verilmesi gereken mesaj bu değil. Kadının sesinin çıkıyor olması karşı taraftaki erkeğin kulağını tıkayıp devamlı kadının söylediğini arka plana atmasından kaynaklı olarak çok çıktığından şu an kadının çığlığı duyulmuyor. Aslında kadınlar boş konuşan canlılar değildir ki Hazreti Ali Efendimizin "Ya Fatima konuş da rahatlayayım" dediği bir nesilden susup sessizleştirilen ve aslında dövülüp katledilen bir kadın toplumuna nasıl gelebildik biz?
Evet.
Bunlara da değinmemiz gerekiyor.
Yani bir eksiklik hep var.
Var ve bu eksiklikleri tamamlamak konusunda yapabileceğimiz çok şey de var.
Aslında yaparız. Yani kadınlar olarak biz farklı kadınları anlamazsak ve kadınları duymazdan gelirsek bize yakışmaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hep birlikte bir ses oluruz. Bir nasıl denir o? Hani birleşirsek çok güzel olur. Hani bu erkekler için de geçerli. Yani kesinlikle bir cinsiyet ayrımı ya da feministlik gibi bir düşüncemiz zaten yok ama örnek hani kişi, yani karşınızda konuşan 3 tane kadın olarak değil de bir kişi olarak baktığımızda aslında sorun çözülecektir.
Asla.
3 çocuk da olabilir. 3 tane erkek, 3 de kadın. Aslında değindiğimiz şeyler ortak temalar.
Tabii bizi izleyen kesim bize baktığında sadece kadın değil, bir anne adayı, bir eş adayı ya da birilerinin kardeşi, birilerinin evladı olarak, birilerinin bacısı olarak görürse bizleri zaten daha güzel anlaşabileceğiz biz.
Evet.
Ya da kendisinin yari, birilerinin yari.
Evet.
Herkes birbirine saygı duymayı öğrenecek. Şu anki hedefimiz bu.
Umarım gerçekten hani çok, ben şu an heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandırdı söyledikleriniz bizi. Söyleyecek çok bir şey bulamadım. 2021'de o zaman bu planlarımızı gerçekleştirirken burada konuşma fırsatımız olur. Bunları yaptık, sizlerle bunları başardık diyebileceğimiz çok güzel programlar bizi bekliyor. Katılımınız için ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben size de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz tekrardan farklı bir şey var mı ya da sizin?
Şöyle söyleyeyim ben. Söylediklerimiz sizleri heyecanlandırıyor olabilir. O zaman 2021 yılında yapacaklarımıza hazır olun deyip artık el ele kadınlar vererek
<laughs> Ben çok heyecanlandım. Evet, böyle yapabiliriz.
hepinize iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.